Herkese selam, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süre ara vermiştim. Bu süre zarfında sizden çok güzel mesajlar aldım. Çok güzel destekler aldım. Milena nerelerdesin? Dönecek misin? İşte seni özledik gibisinden mesajlar aldım. Merak etmeyin, çözmem gereken bazı şeyler vardı ve onları hallettim. Tekrar buradayım. Tekrar sizinle beraber sevdiğiniz içerikleri üretmeye, yine istediğiniz etkinlikleri görmeye, gelecek etkinlikleri incelemeye devam edeceğim. Şimdi böyle çok güzel İonya kutlamaları yamasında öne çıkanlar diye bir yer görüyorsunuz ve buradan vahşi çekirdek topluyoruz. Bu vahşi çekirdek sınırlı süreli olacak ve toplanan efsanelerden kostüm almamıza yarayan vahşi çekirdekler bize veriliyor. Yine parlak bahar lütuflarında da bu vahşi çekirdekleri elde ediyorsunuz. Buradan ben Morgana'yı almayı istediğim için vahşi çekirdekleri biriktirdim. Yine burada dokunmuş anıların yolculuğu adında bir etkinlik var. Bu oldukça basit bir etkinlik. Eğer isterseniz de bunun yapılışını sizinle Instagram üzerinden ya da TikTok üzerinden paylaşabilirim. Toplanan efsaneler yeni sezon kısmına girdiğiniz zaman markete giriyorsunuz. Bazıları bunu bulamayabiliyor. Burada şu anda etkinliğe özel ilkbahar yaprakları Hecarim var. Bunu alabilirsiniz. Burada da Ay Hanım'ı Morgana'nın gösterişli serisi var. Sonra yine Hecarim'in burada pembe rengini elde edebiliyorsunuz ve buradan dilerseniz destansı kostüm seçimi sandığı, dilerseniz de efsanevi kostüm seçimi sandığı elde edebiliyorsunuz ve buradan da Hecarim'in diğer renklerini elde edebiliyorsunuz. Sınırlı süreli vahşi çekirdekle. Sınırlı süreli vahşi çekirdeği de etkinlikten elde ettiğinizi biliyorsunuz. Buradan sezonluk mağazaya ulaşıyoruz ve sezonluk mağazada burada biriktirdiğimiz şeyleri kullanabiliriz. Buradan metanet kartı alabilirsiniz. Sezona özel ödülleri alabilirsiniz. Ama ben şu anda yamada en çok alınanlar kısmına gidip mutlaka her seferinde bu turuncu cevherleri topluyorum. Bunları topladıktan sonra elimde 2330 kaldı. Renk küresi biletlerini alıyorum. Özel kostüm seçimi sandığını falan alıyorum. Ama ben şu an çok sık oyun oynamadığım için onları tabii ki fazla bir şekilde elde edemedim. O yüzden renk küresi biletiyle idare edeceğim şimdi. Bütün buradaki renk küresi biletlerini almak istiyordum. Hatta yeterli de kalmadı. Bunları aldıktan sonra dilerseniz buradaki bu kartları da mavi özle alabilirsiniz. Zaten mavi öz çok da işinize yarayan bir şey olmuyor. Yine tarayıcı çok önemli. Buradan tarayıcıyı tercih edebilirsiniz. Sonrasında da burada parça toplayabileceğiniz destansı kostüm için ganimet kısmında açıp da kostümü elde edebileceğiniz parçaları elde edebiliyorsunuz. Kostüm pozu, simge seçimi sandığı elde edebiliyorsunuz. Ben de şu anda acayip bir şekilde kostüm sandığı birikti ve bu video için ben bunların hepsini biriktirdim o süre zarfında. Şimdi ilk önce şu kısma gideceğim.
Tabii ki yeni kostümlerin de girişlerini burada görüyoruz. Özel içerik mağazasına gidiyorum ve burada biriken kostüm sandığımı onaylayıp alıyorum. Direkt olarak sandığı açacağım. Bakalım ne gelecek. Ya <laughs> inanılmaz korkunç. Ben bu sayfayı atlıyorum. Bunu görmedik varsayıyoruz. Pataküte Blitzcrank mi kaldı? Yani o kadar kostüm geldi ve gerçekten bunu mu attın bana? Neyse hemen hemen geçiyoruz. Hiç üzülmek yok çünkü elimde fazlasıyla sandık var. Buradan Arcane Yıldönümü seçimi sandığında da zaten indirim falan kazanabiliyorsunuz. Yoğunlaşmış göz kazanabiliyorsunuz. Bunu harcamadım. Bunu yine biriktiriyorum. Burada iki tane destansı kostüm deneme seçimi sandığı var. Bunları da ben şu şekilde harcıyorum. Yoğunlaşmış öz olarak seçiyorum. Yani bizde var olanları seçsek ne oluyor acaba? Bir deneyelim mi? Mesela bu bende var. Bir mavi öze çevriliyormuş. Keşke denemeseydik. <laughs> Neyse sizin için feda olsun. Özel kostüm seçimi sandığı var ve burada bir tane de şampiyon pozu seçimi sandığı var. Bunları nasıl kullandığımı zaten her videomda gösteriyorum. Ben de var olanı seçiyorum. Tamam diyorum. Kullan diyebilirsiniz. 500 öze dönüşüyor. Yoğunlaşmış öze dönüşüyor. Ve buradan da dilediğimiz kostümü seçiyoruz. Ben buradaki kostümlerin hepsini tamamlayana kadar bu kutudan almaya devam edeceğim. Şimdi bakalım ne var? Zed var, Jinx var. Hangisini alabiliriz? Lux var. Yani hepsi de zaten çok kötü kostümler <laughs> aslında ama Jinx'i alalım. Ben bu kostümü seviyorum bu arada. Gayet tatlı bir kostüm bence. Suç şehri Jinx'i aldık. Sonrasında da burada renk küresi biletlerimi görüyorsunuz. Biriken renk küresi biletlerim, tarayıcılarım, kalplerim, buradaki takviyelerim <laughs> hepsi birikmiş durumda. Bunları harcamıyoruz şimdilik. Renk küresine bir gidip bakalım neler gelmiş, neler alabiliyoruz oradan. Burada bir Singed'ın kostümlerinin renklerini görüyoruz. Sivir'i görüyoruz. Samira'yı görüyoruz. Orianna'yı görüyoruz. Syndra, Lilia, Miss Fortune gibi gibi böyle ilerliyor. Şu anda benim ilgimi çeken pek yok aslında. Ben Nami'yi <laughs> istiyordum aslında ama Nami paketle alınıyordu sanırım. Şimdi burada Süper Kötü Jinx bir etkinliği vardı, Uyanış Yolu adı altında Süper Kötü Jinx'in. Burada başkaldırı kısmı, burada sanrı kısmı. Bu sanrı kısmını zaten 990 çekirdeği elde edebiliyordunuz. Bunu yükseltebiliyorsunuz. Ama ben bunları yükseltmeyeceğim. O tipi Jinx'ler <laughs> bunu alabilir ya da koleksiyonerler alabilir. Güzel kostüm. Gerçekten oyun içi efektleri, sesleri gayet güzel. Yeni gelen etkinliğimize bakabiliriz. Bu yeni gelen etkinlik aslında Semavi Nakış etkinliğinin birebir aynısı. Ben Semavi Nakış'ı oynamıştım. Eğer hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Linkini bırakacağım. Onu izleyerek karar verebilirsiniz. 5000 çekirdeğe burada 100 anahtar. Sonrasında özel kostüm seçimi sandığı elde edebiliyorsunuz ve kapalı olan kostümlerle dahil buradan ihtişamlı kostümleri elde edebiliyorsunuz 5000 çekirdeğe. Sonrasında da bir çerçeve seçebiliyorsunuz buna.
Yani 5000 çekirdeği bu gayet ideal bir paket oluyor. Sonrasında günlük sınırlı paket alabiliyorsunuz ve günlük görev paketleri var. Günlük görevleri yaptığınız takdirde de size bu tarz ödüller veriyor. Burada gözüküyor. Alım sınırı da 15. Burada bir kart görüyorsunuz. Özel kartı açmak istediğinizde 1800 vahşi çekirdeği bu kartı açtığınız zaman hem bu renk için olan biletleri alıyorsunuz. Renk küresi biletlerini alıyorsunuz. Sonrasında burada yine bu çiçeklerden elde ediyorsunuz. Anahtarlardan ve anahtarları açmak için kullanabiliyorsunuz. Ve en son efsanevi kostüm seçim sandığı kullanabiliyorsunuz. Şimdi başka görmediğim, atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Buradan bir tane destansı kostüm seçimi sandığı alabiliyorsunuz. Destansı bir kostüm seçebiliyorsunuz. Onun dışında da aslında bunun pek bir esprisi yok. Anahtar falan alabiliyorsunuz. Yine bu kart da karlı olabiliyor etkinliklerde. Tercih edebilirsiniz. Öne çıkan kostüm seçimi sandığında da buradaki daha düşük fiyatta olan kostümleri elde edebiliyorsunuz. Yani 1800 çekirdek 3 adet kostüm ve yanında renk küresi biletleri, sonrasında yoğunlaşmış öz kart, anahtar, sonrasında bu tarz etkinlik anahtarlarını elde edip kullanabiliyorsunuz. Hazine sandığında da burada açılım yaparak ve buradaki açılım sayılarına ulaşarak 80. açılımda kış eriği çiçeği profiline ulaşıyorsunuz. 50 açılımda size anahtar veriyor 5 adet açılım yapmanız için. Yine 15 açılımda 3 adet anahtar veriyor. 5 açılımda efsanevi kostüm kristali rastgele ganimet sandığı veriyor. Birinci açılımınızda da 20 hextech anahtar veriyor. Ben şu an hiç açılım yapmadım. Anahtarın fiyatı da 100 çekirdek. Yapılabilir. 24 günü var daha. Oynayabilirsiniz. Kostümler gayet güzel gözüküyor bu arada. Ama kostümleri çekirdekle de alabiliyorsunuz diye biliyorum. Mağazaya gittiğiniz zaman hemen şöyle mağazaya bir uğrayalım. Bunları siz çekirdekle de alabiliyorsunuz. Yani garanti olsun ben bir tane kostüm alayım diyorsanız buradan tek tek alabilirsiniz. Ama gacha şeklinde alırsanız da bazen gerçekten çok şanslı oluyorsunuz ve daha az çekirdeğe daha fazla kostüm elde edebiliyorsunuz. Smolder'da yeni geldiği için yine uygulanan bir 100 çekirdek kadar indirim var. Gayet tatlı bir kostüm bu arada. Ben bayıldım bu kostüme, çok beğendim. Ve Yone'nin bu kostümü de gerçekten çok güzel duruyor. Onun dışında böyle ek olarak mesela böyle kardaki koku adlı bir sığınak efekti görüyorsunuz. Sonrasında düğme düzeni görüyorsunuz. Kardaki erik çiçekleri adında. Yeni başlangıçlar adında bir çerçeve ve profil görüyorsunuz. Bunların hepsini tabii ki gacha oynayarak alabilirsiniz etkinlik mağazasından. Şimdi hemen bir etkinliğe gidelim. Etkinliğe de girelim hatta. Etkinliğin mağazasını bir ziyaret edelim. Özel içerik mağazasında neler bulunuyor? Buradan ilk bahar yaprakları Lissandra gösterişli serisinden 300 çiçeğe bu kostüme sahip olabiliyorsunuz. Sonrasında Lissandra'nın Düz kostümüne de 60 çiçeğe sahip olabiliyorsunuz. Diğerleri zaten sizin çekirdekle alabildiğiniz kostümler. Ejder Yumruk Lee Sin var. En pahalısı bu galiba etkinlikte. 1050 çiçeğe yine sahip olabiliyorsunuz. Sonrasında Ay Festivali kostüm seçimi sandığı diyorsunuz. Şimdi bunun içeriğini de bir inceleyelim. İçeriğinde neler var? Buradaki geçmişte gelen Ay Festivali kostümlerine sahip olabiliyorsunuz. Size demiştim mesela Semavi nakış kostümlerini de yine buradan elde edebiliyorsunuz. Ben bu ay yılı etkinliklerine bayılıyorum. Çok güzel kostümleri oluyor. Çok beğeniyorum kostümlerini. Şimdi burada bir de böyle çok tatlı bir emoji görüyorum. Bu emoji de gerçekten çok güzel ve 410 çiçeğe buna sahip olabiliyorsunuz. Bana birazcık pahalı geldi açıkçası. Sonrasında burada böyle bir poz görüyoruz. Yone'nin pozu oldukça havalı, güzel bir poz. Daha sonrasında da diğer şampiyonların pozlarını da burada bulabilmek mümkün. Lilia'nın pozu yine mükemmel ve Lilia'nın şu dönüşümüne hayran kaldım. Gerçekten Lilia benim en sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi. Açıkçası Lissandra benim çok böyle oynadığım bir şampiyon olmadığı için çok ilgimi çekmedi ama o da gerçekten çok güzel gözüküyor. Sonra 310 çiçeğe Wukong'un bu pozunu elde edebiliyorsunuz. Yine Lee Sin'in bu şekilde bir pozunu elde edebiliyorsunuz. Çerçeveler elde ediyorsunuz. Dönüş. Gerisi burada işte. Yani elde edebileceğiniz şeyler burada. Daha önceki ay yılı kostümleri. Mesela Gwen'in bu kostümünü buradan yine alabiliyormuşsunuz. Xayah'ın bu kostümü. Bunlar da önceki etkinliklerde gelen kostümler. Yani bu etkinlikleri kaçırdıysanız <laughs> sonraki yılda bu etkinlikler yeniden geldiğinde o kostümleri alabilme şansınız oluyor ya da ganimet yoluyla da elde edebiliyorsunuz bu kostümleri. Zaten benim videomu izleyenler bunu bilir. Ganimet kısmına bakalım biraz da. Ganimette yine böyle çok tatlı bir yoldaş görüyoruz. Bu yoldaş böyle <laughs> bir kedi şeklinde tatlı bir yoldaş olmuş. Kafasında da bir şapka görüyoruz. 388 turuncu öze bunu elde edebiliyorsunuz. Yine Lissandra'nın kostümünü ganimet yoluyla da elde edebiliyorsunuz. Açıkçası ben olsaydım Lissandra'yı ganimetten alırdım. Etkinlikten almazdım. Sonrasında da yine Seraphine'in çok güzel bir kostümünü görüyoruz. Prestij İlkbahar yaprakları Seraphine. Harika. Şöyle 3 boyutlu şeklinde görelim. Seraphine main olsaydım bu kostümü alırdım çünkü çok güzel gerçekten. Ben Seraphine çok fazla oynamadığım için almak istemiyorum açıkçası. Şu anda indirimdeyken de kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Yine pozları falan da indirimde. Böyle çerçeveleri de indirimde. Bunların gitmesine mesela 25 gün var Caitlyn'in gitmesine. Bu 25 gün içerisinde sınırlı kostümleri alabilirsiniz. Sonrasında yine bir yoldaş görüyoruz. İlkbahar dansçısı süslü tüy diye. Çok tatlı bir yoldaş yine. Bu da indirimde. Eğer yoldaşları seviyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Bundan sonraki videomda Sevgililer Günü'ne özel gelecek seride hangi kostümlerin geldiğini sizinle paylaşacağım. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım çünkü inanılmaz iyi kostümler çıkarmaya devam ediyorlar. Yani bayıldım kostümlere. Gönül ister ki hepsini alalım ama hepsini almak epey zor. O yüzden böyle biz bakacağız ve hani almak isteyenler için de yorumlayacağız bunları. Ve bu arada loncam hala aktif bir şekilde devam ediyor. Gerçekten benim yokluğumda loncada bir sıkıntı çıkmadı. Bu süreci gerçekten çok iyi geçirdik ve loncamda toksiklik olmaması beni çok mutlu ediyor. Loncamdaki insanların toksik olmaması beni çok mutlu ediyor. Çünkü toksikliği hiçbir şekilde desteklemiyorum, sevmiyorum. Ve size de teşekkür ediyorum. Geri döndüğümüze göre loncada da aktif etkinlikler yapmaya devam ederiz muhtemelen. Lonca'ya gelmek isteyenler için yani bu Milena yazarak loncaya katılabilirsiniz bu şekilde. Toksiklik yapmadığınız sürece loncamız herkese açık. Bunu da belirtmiş olalım. Ve gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
You feel funky to me. You feel funky to me. You feel funky to me. Come on. You feel funky to me. You feel funky to me.